Gökyüzünü ve mavinin eşsiz güzelliğini kendisine yuva yapan, bulutları evi edinmiş, bereketin ve güzelliğin memleketi. Yakakent. Burada soluduğunuz havanın temizliği, ferahlığıyla başlarsınız güne. Yakakent merkeze vardığınızda Karadeniz'e sırtını yaslamış Atatürk heykeli sizleri karşılıyor. Aynı zamanda deniz ve huzuru arayanların ilk durağı olma özelliğini taşıyor. Sessizliğin ve huzurun hüküm sürdüğü bu yerde rahatça denize girilebiliyor. Akşamüstü ve gece boyunca sahil şeridindeki hareketlilikle günün yorgunluğuna yeni bir enerji ekleniyor. Muhteşem gün batımı, insanın ruhunu tazeleyen şifa gibi insanları kendine bağlıyor. Yaz sezonu boyunca sahilde bulunan çay bahçeleri ve bunlara eşlik eden müziğin eşsiz tınıları Yakakent'e kulak verenlere anılar biriktiriyor. Dalgaların şarkısıyla hayat bulan Yakakent, Türkiye'nin en büyük balıkçı barınağına sahip. Sadece dalga kıran içine 6 tane 25 metrelik büyük balıkçı teknesi bordalayabiliyor. Teknelere ev sahibi olan sahil, balık restoranlarıyla ziyaretçilerine nefis lezzetler tattırıyor.
Sadece balıkla kalmıyor Yakakent. Yakakent coğrafi işaretini alarak aynı zamanda özdeşleştiği mantıya sahip çıkıyor. Lezzet yelpazesinde birçok yemeğe de yer veriyor. En meşhur yemeği mantı ile damakları şenlendiren Yakakent mantısının en önemli özelliği içinin cevizle dolu olması. Sarımsaklı yoğurtla buluştuğunda kendine has tadıyla nam salıyor.
Come on, come on.
Yakakent sadece lezzetleri ve doğasıyla nam salmıyor. Ellerden buram buram dökülen emek kokusuyla değerlerine değer katıyor. Sabır ve emekle birleşerek her ilmeğine değer verilerek dokunan kilimleri, el işlemeleri, iğne oyaları, kışları sıcacık geçirmek adına örülen yün çoraplarıyla kültürün sımsıcak izlerini taşıyor. Yalnızca bunlarla da kalmıyor Yakakent halkı. Sepet örücülüğü, süpürgecilik, maket tekne yapımı, deniz taşı süslemesi, zembil ve daha bir sürü marifeti koynunda yetiştiriyor. Sadece doğasına sahip çıkmakla kalmıyor, kültürünü ve değerlerini de sarıp sarmalıyor.
Işık huzmelerinin arasından doğaya göz kırpan bir cennet. Yakakent'in sahile dikinen yamaçlarının önünden sahile boylu boyunca uzanan ağaçların arasında gizlenmiş Çam Gölü, ziyaretçilerine derin bir nefes aldırıyor. 500 dönüm arazi üzerindeki bungalov evleriyle, 50 yataklı konaklama tesisiyle, 15 ev, karavan park, çadır park, 3 trekking alanı, piknik ve mesire alanlarıyla tatil köyü konumundaki Çam Gölü, mola vermek isteyenlere ev sahipliği yapıyor. Yakakent'in dışa açılan yüzü Çam Gölü, doğa severlere derin bir nefes aldırıyor. Çamların arasından mis gibi havayı soluyarak devam eden serüvende yolculuk, kendini tepelere bırakıyor. Yazın bunaltıcı sıcağından uzakta, doğa yürüyüşü ve piknik yapmak isteyenler Uzun Kız, İlik Buyduran, Karaaba, Sarıgöl, Büyük Kırık, Küçük Kırık, Çetni, Delitepe ve Başalan yaylalarına çıkıyorlar. Farklı deneyimler yaşatan Yakakent, sahili kadar yaylalarıyla da doğasını kanıtlıyor. 643 hektar alanı kapsayan bir üretim ağı haline gelmiş defne yetiştiriciliği, Yakakent'in imza attığı bir diğer tarım başarısı. Yaprağı baharat olarak, meyvesi kozmetik ve ilaç sanayinde kullanılan defne, tarımla uğraşan çiftçilere önemli ve alternatif bir gelir kaynağı haline geliyor.
Balıkçılık da bir o kadar önemli yer kaplıyor. Balıkçıların ağlarında evlere bereket olan balık çeşitleri Karadeniz'in kalbinden lezzetiyle sofralara uzanıyor. Balık avcılığı Yakakent'in varlığına değer katarken ekonomisine de can veren trol balıkçılığı Yakakentliler için önemini hala koruyor. Sezonun gelmesiyle birlikte ağlar masmavi sularla buluşuyor. Karadeniz'in derin ve soğuk sularında yetişen kalkan, barbunya, mezgit, hamsi ve çaça balığı trol tekneleriyle Yakakent açıklarında avlanmakta. Eşsiz doğasıyla kampçıların da bir numaralı adresi olan Yakakent, şehirden kaçmak isteyenlerin doğaya giriş bileti gibi. Tüm stresi atıp yenilenen enerjisiyle ziyaretçiler bu memleketten ayrılıyor.
Bu memlekette beslenen ruh, tüm dünyanın yükünden arınıyor. Özündeki asıl varlığa bürünüyor. Pırıl pırıl özüyle sizleri kucaklayan Karadeniz'in şirin kenti Yakakent'te özünüze dönmeye hazır mısınız?